Arkadaşlar selam. Günün olasılığı 25/12/2024 yayından herkese selam. Sinan Hocam hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim hocam. Herkese merhaba arkadaşlar. İyiyim hocam. Sen nasılsın?
Hemen ben de iyiyim. İdare eder. Yağmurlu bir günden yayına başlıyoruz. Hemen ekrana aktarıyorum seni. Standart istersen.
Tamamdır.
Şöyle tam ekran yapayım. Tam ekranda sendeyiz hocam, buyur.
Tamamdır. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kısaca, çok kısa kısa totallerden gideceğim. Total market cap'lerden gideceğim. Dün yayında konuşmuştuk. Güzel hacimler girdi, girişler oldu. Lakin dedik ya 3.39 seviyesinin üzerine atması gerekiyor. Yani son tepesiydi. O seviyenin üzerine atamadı ama atmayacak anlamına da gelmiyor. Şu an burada biraz oyalanıp tekrardan o seviyenin üzerine atması bizim için çok çok iyi olacak. Bu total market cap'ın genelinde durum bu şekilde. Hemen Bitcoin'siz market cap, onu da hemen hızlıca anlatayım. Onda da 1.42 seviyesinin öneminden bahsettik. Burası direnç bölgesi. Onun üzerine atamadı. O da bir dokundu. Aynı total market cap gibi. Bitcoin ve Ethereum'suz baktığımız zaman bu daha güzel görünüyor. Şurada küçük bir yığılma var. Onun içerisine girmeye çalışıyor. Onun içerisine girdikten sonra da hepsi birlikte ortak hareket edecek diye düşünüyorum. Hemen USDT dominansa da bakalım. Şu an USDT dominanstan para çıkışları oldu dün. 4.28 ve 4.33 bölgesinin öneminden bahsetmiştik. Onun altında kalırsa harika olacak demiştik. Hacimli bir mumla altında kaldı. Altında bir destek bölgesi daha var. O destek bölgesine tutundu. Oradan tepkisini aldı. Yani şöyle küçük zikzaklar yapabilir. Burada biraz akümüle olabilir. Bu da işte BTC'nin 98.500, 98.600, 98, 97.800'lere falan böyle inip çıkmasına neden olabilir. Bu USDT dominansın buradaki akümüle süreci. Ama beklentimiz bunun da altına gitmesi ama hemen olmayacağını düşünüyorum. Yani işte Ocak tatili, şusu busu bilmem nesi falan derken biraz zaman alacak. Yani bir hafta kadar sürecek diye düşünüyorum. Ocak 1'den itibaren de yükselişin daha fazla olacağını düşünüyorum. Hemen Bitcoin dominansa bakalım. Para biraz Bitcoin tarafına girdi. USDT dominanstan çıkıp dün evvelki gün bahsetmiştik. Bu 59 bölgesinden tepkiyi aldı. Destek bölgesi %57 bölgesiydi. Oradan tekrar tepkisini aldı. Altında kaldı ama dün tekrar işte market cap'e paranın girmesiyle, USDT dominantla paranın çıkmasıyla bir kısım para da Bitcoin'e girdi. O anlama geliyor. Şu an için bu bölgede olması da çok iyi. Aşağılara doğru indiği takdirde altcoin'ler Ethereum üzerinde yürüyecekler diye düşünüyorum. Çok kısa hemen Bitcoin'den bahsedeyim.
Bitcoin için Bitcoin için 98.000 bölgesi gerçekten önemli bir bölge. Şu an destek olarak çalışmakta. Bizim için çok olumlu. 99.300 bölgesi de ufak bir direnç bölgesiydi. Zaten oraya iğnesini attı. Şu an 98.000'de harika. Yani şu an gerçekten çok çok iyi. Yükselen trendinde de herhangi bir bozulma yok. Burayı destek haline getirip buralarda oyalanırsa bizim için harika olur. Biraz daha güç toplaması mis gibi olur diye düşünüyorum. Direnç seviyesi ilk 99.300, yükselişin devamı için yani 101 bölgesine gelebilmesi için 99.300'ün üzerinde 4 saatlik kapanış yapması gerekiyor. 4 saatlik kapanış yapamasa arkadaşlar bu bölgede yani 96.900 ile 98 bölgesi arasında şu bölgede böyle küçük zikzaklar yapabilir. Ona göre de işlem alabilirsiniz. Hemen Ethereum'a gelelim. Sevgili Ethereum 3500 bölgesinin öneminden her yayında bahsettik. Ama maalesef hala onun üzerine atamadı. Dün şu yükselen trendinden bahsetmiştik. Bu yükselen üçgene evrilecek mi? Ona bakacağız dedik. Takip edelim beraber. Şimdi üst direnç bölgesine dokundu. Aşağılara doğru gelebilir. Yani 3390 seviyeleri, 3350 seviyeleri, 3400 seviyelerine şöyle bir zikzaklı hareket yapabilir. 3500 seviyesinin üzerinde en az 4 saatlik kapanışlar görmemiz gerekiyor. Ethereum üzerinde yükselişin devam edebilmesi için arkadaşlar. Şu an için direnç bölgesi 3550 ile 3500 bölgesi. Bu bölgelere dikkat edelim. Yani buraya çarpıp aşağıya doğru gelebilir. Bu bölgeyi hacimli bir mumla aşması gerekiyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Hacimli bir mumla aşarsa şayet fake olmadığına ikna olabiliriz. Onun haricinde bu bölgelerde oyalanır diye düşünüyorum. Hocam BIST tarafına da çok kısa bakacağım. Çünkü biliyorsunuz yarın faiz kararı var Türkiye Merkez Bankası tarafından. Belirlemiş olduğumuz bu TOBO yapısını beraber çizmiştik, yayında çizmiştik. Aynı şekilde hareket etti. Bu bölgeden tepkisini aldı. Bu 9500 bölgesinin öneminden çok çok bahsettik. Bu bölgeden tepkisini aldı. Bence şu an yarınki faiz indirimi kararını fiyatlamaya başladı BIST 100 tarafı. Her şey olumlu. 9800 bölgesi üzerinde kapanışlar tekrardan bizi 10.000 üzerine getirir. 10.000 bölgesi gerçekten psikolojik bir direnç. O bölgenin üzerinde en az günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Günlük kapanışlar gördüğümüz takdirde de BIST 100 tarafında tekrardan yeni ATH yolculuğu başlayacak diye düşünüyorum. Hazır BIST tarafından bahsetmişken takibimde olan Sasa'dan bahsetmek istiyorum hocam. Sasa'da 4.02 bölgesinin çok çok önemli olduğunu, bu bölgelerden çok güzel tepkiler aldığını, daha önce işte bu bölgenin destek olarak çalıştığını, sonra direnç altında kaldıktan sonra direnç olduğunu ve üzerine attıktan sonra da bu bölgenin gerçekten destek olarak çalışacağından bahsettim. Ve gördüğümüz gibi iki defa aynı bölgeden çok güzel tepkiler aldı. Yine aynı 4.02 bölgesinden tepkisini aldı ve yükselişine başladı. Yarınki faiz kararının ardından BIST tarafında güzel hareketler göreceğimizi bekliyorum. Sasa'yı da verdik.
Güzel.
Direnç bölgesini söyleyeyim hocam. 4.18 bölgesi Sasa'da direnç bölgesi. Bu bölgeye geldiği zaman biraz dikkatli olmakta fayda var. 4.25 üzerinde en az 4 saatlik kapanış gördükten sonra da üst bölgeleri hedefleyeceğini düşünüyorum. Şu an için ilk direnç bölgesi 4.18 seviyesi. Buna dikkat edelim. Benim için hemen günün olasılığına geçiyorum hocam. Bugün daha iyi kullandım bence zamanı. Çünkü hala 38'de. <laughs>
7,5 dakika olmuş, evet.
Evet hocam. Şu an çok güzel bir direnç bölgesini desteğe çeviriyor. Bu bizim için çok olumlu. Yani 6.04, 6.05 bölgesi. Bu bölge üzerinde işte saat 3 kapanışını gözlemleyelim. Bu bölge üzerinde kaldıktan sonra hiçbir sıkıntı görmüyorum. Bu bölge üzerinde en az 4 saatlik kapanışlarla birlikte tekrardan 6.64 bölgesini hedefleyebileceğini düşünüyorum. Benim için bugünün olasılığı kesinlikle ve kesinlikle ZRO. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar 6.04'lerden değerlendirebilir. Eğer ki 5.80 altında en az 4 saat kapanış görürsek stop edilebilir arkadaşlar. Onu da bu şekilde değerlendirelim. Yani şöyle bir hareket yapabilir. Bu bölge üzerine çıktı. Ben bu bölgeyi tekrardan test ediyorum diyebilir. Şöyle bir retest yapabilir hocam. Buralardan tekrardan 6.60 bölgesine doğru bir hareket gözlemleyebiliriz ZRO'da. Beni sadece düşündüren hacimlerin gerçekten çok çok düşük olması. Bunu da hep birlikte takip edelim hocam. Benden bu kadar, sözü sana bırakıyorum.
Tamam, hemen ekrana aktarayım ben de. Şöyle yapalım, tamamdır. Şimdi bugün BIST tarafında bir BİMAS var. BİMAS, BİM Birleşik Mağazalar Trend Topik'e girmiş. Çizgileri geçen haftadan çizdiğimiz çizgilerde yayınlardan zaten kayıtlarda duruyor. Şuradan aşağı inerken demiştik ki burada artık bu yarı yolda almayalım. Burada yine %3-5 Yukarı, %4 yani 100 liramız var. 4 lira için bu 100 lira riskine girmeyelim. Aşağıya gelsin. Aşağıda 100 lirayla aşağıdan işlem yapalım diye. Tam gerçekten o aşağıya gelmiş bu raket koyduğumuz bölgeden. Sadece BIST'te şöyle bir özellik var. Yani tam bu çizgilere uyum konusunda böyle metrik biraz şeyler çıkabiliyor. Ben de kendim BIST'te işlem açacak olursam bu yığılım alanları böyle çok nasıl diyelim ucu ucuna şey sağlamayabiliyor. Aşağıda böyle kapatıyor sonra devam ediyor. Bunun gibi şu boşluk mesela kriptoda beklemediğimiz bir boşluk. Yani sabah açılışıyla birlikte şöyle bir boşlukla direkt gap dediğimiz boşlukla açılabiliyor. Onun dışında genel plana çok uygun bir hareket ve olasılık denemesi açısından doğru yerde denenmiş bir olasılık ve şu anda bile direkt olarak %4-5 ile açılışla gelmiş bir güzel durum. Sonrasında da oyun planında burayı daha önce şu alanı yani 543 civarını burada defalarca düşmeye çalışıp burada bir ilk zorlaması ikinci zorlamasına geçer mi takip edelim. Beklentimiz bu yukarı gitmesi ama burada eğer buradan olasılık denemesini satın alanlar varsa burada kar almaları standart bir işlem. Destekte al, dirençte sat. En azından kar satışını yap noktasında. Şöyle yapalım. Mavi listemizden diğer coinlerle ilgili şu an çok bakamadık ama Aselsan'a bakalım. Bugün listede de çok fazla yok. Aselsan şu yükselişi bakın çok bir şey de yapmadık aslında. Sinan Hocam müsaitsen sen bir dakika alabilir misin ekranı?
Tabii hemen alıyorum. Hemen alıyorum hocam.
Hemen sana zahmet. Hemen geliyorum ben de.
Tamam. O zaman BGB'den bahsedebilirim. Dün yayında dünün olasılığının BGB olduğunu söylemiştim. Şu bölgelerdeydi. Oradan çok güzel tepkisini aldı. Şu yılmanın öneminden bahsettim. Şu yılma üzerinde <clears throat> kapanışlarla yükselişinin devamından bahsedebiliriz dedim. Ve şu an çizmiş olduğumuz şekilde 5.90 seviyeleri, yani bana göre bu akümüle bölgesi kadar yükselebileceğini düşünüyorum. 5.90 seviyelerine bir yolculuğa, yeni AT yolculuğuna başlayacağını söyledim ve nitekim de öyle oldu. Bundan dolayı çok mutluyum. Umarım takip edenler değerlendirmiştir. Gerçekten çok güzel bir alım fırsatı verdi. Özellikle şu bölgede. Çünkü 4.90 bölgesinin alım fırsatı olabileceğini ve 4.65 altında da kapanış yaparsa stop edilebileceğini söylemiştik. Ve çok güzel bir kazanç sağladı. Uzun zamandır kazanç sağlıyor. Yani 0.80'leri hatırlıyorum BGV'de. Şu an 6 dolara doğru gidiyor. Yaklaşık olarak bir işte 5-6x yaptı. Ondan önceki günde Siyon'du arkadaşlar.
Günün fırsatı olarak, günün olasılığı olarak Siyon'u söylemiştim. O da çok sağ olsun kırmadı. Sağ olsun kırmadı. Yani şöyle bir hareket yaptı ama biraz üzerinde kaldı şu destek bölgesinin. Oradan tepkisini aldı ve yukarı doğru çıktı. Totalde %27 gibi çok güzel bir kar verdi arkadaşlar Sion. Şu an bu yığılma bölgesi 3.63 ile 3.43 bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgenin içerisinde 4 saatlik kapanışlar şu beklediğim tamamında 4 seviyelerini görürüz diye düşünüyorum.
Müsait olduğunda alabilirim abi, sen de ise.
Dediğim gibi sadece hacimlerin düşük olması canımı sıkan tek şey o. Hocam söz sende.
Evet hocam. Hemen vallahi çok sağ ol, kusura bakma. Bu şekilde canlı yayın şeyleri.
Estağfurullah hocam.
Aselsan ama dönüş grafiğimiz güzel olsun en azından bizi takip edenler için. Aselsan yine çok güzel bir grafik. Yani özellikle BIST'te uzun dönemli işlem yapan arkadaşlar için yani kriptonun bu çalkantısı da ayrı güzel. Fakat BIST'in bu şeyi de güzel. Bakın Aselsan'da raketleri koyduğumuz yere bakın. Bu raketin şeyi sadece önemi yani doğruluk yanlışlık değil. Başka bir BIST'in güzelliği açısından bir şey göstermek istiyorum. Raketleri koyduk. Okey. Sonra dedik ki bu kadar günlük, çünkü biliyorsunuz 15 dakikalık gücü 15 ise günlüğün gücü de işte kaç tane 15 yapıyorsa yani bir 12 saat işte 4 ile çarpım falan filan şeyle 15 dakikayı yani. Değil mi? Hocam dur bakayım 48 tane 15 neyse. Buradaki bunun gücü de o kadar güçlü. Şimdi bunu kırdıktan sonra artık bu grafiği ikiye bölmüş gibi hissettiriyor ve buraya tekrar reteste geliyor. Sonrasında bu uzun dönemli yatırımcılar şunu düşünebilirler diye şey yapıyoruz. Bu alanın altında kapanış yapmadıkça bu alanın üzerinde. Şimdi bu birinci resim Aselsan için. Aynı şuradaki alanı kırması, aynı buradaki alanı kırması gibi, aynı şu bölgeden yukarı atması gibi. Bu birinci resim. Ama daha da devamında biz diyoruz ki analizde bakın yükselen tepe, bir dip, bir tepe, bir tepe daha fakat yükselmiş. Bir dip daha yani şu seviyeye gelmemiş, yükselmiş. O zaman bunu takip edebiliriz demiştik. Yani bu tepeye göre tabii ki bu günlük takip uzun dönem açısından. Şimdi bunu günlük işleme girerken 4 saatliği aldık. 4 saatliği alınca nereden girilebileceği ile ilgili bu sarı alana yakın olmasını beklemiştik. Ve bakın bu süreç bu şekilde devam ettiriyor. Bu gerçekten özellikle BIST'çilerin genelde uzun dönemli yaklaşımları daha çok sergilediğini düşünürsek şu grafik gerçekten bilmiyorum ama bana bir ekstra bir güven veriyor. Yani ve %10 bir zam şeyden bahsediyoruz. Yani dip desek şu anda bunun altında kapanış desek %10-12'lik bir dipten bahsediyoruz.
Böyle bir grafikte %10 zarar bir şey. Yani ne diyeyim, çok uzak değil. Tabii uzak ama grafiksel anlamda söylüyorum. Günlük anlamda hele ki bir önceki dipte 167-65 daha yakın olduğunu düşünürsek, yani şu grafik artık gözünü yukarı dikmiş görünüyor. Şu daha önce 1 2 3 kez büyük günlükte direnç, yani duvar fiyat dediğimiz pimpon topunu geçirmeyecek seviyede giderken bu geçtikten sonra artık burayı yukarı doğru tetikleme konusunda bir defa iki defa bu böyle artık gözünü dediğimiz gibi yukarı doğru dikmiş. Bundan sonra yukarı yönlü, yani trend öyle bir yukarıya çevirmiş ki trend, Jaspi'nin bir sözü var, her zaman söyler. Trend bu işin grafiğin ruhu, özü. Burada artık saatlikte bir aşağı gider bir yukarı gider ama günlükte artık şu alan çok kıymetli. 65-66 küsur aralığı. Şimdi bu aralığın üzerinde kaldıkça bu trend görüldüğü gibi yukarı yönlü tatlı tatlı devam ediyor. Gözükmekten başka herhangi bir şey yok. Ama 4 saatlikte ya da 4 saatlikte de şöyle yükselen bir şey yapmış. Saatlikte, örneğin 4 saatlikte bu grafikte artık yükselen trende bildiğimiz için şunun altına koyun. Bunun altında kalmadıkça bundan alım yapın, üstünde satın gibi bir durum var. Bakın 4 saatlikte de güzel bir yükselen alan yapmış. Saatlikte bakalım. Keza saatlikte de daha net bir şekilde bu çizgileri çizmiş. O zaman hiçbir şey yapmayacak olsam ben Aselsan'da şu şekilde yukarı seçememişim pardon. Şu şekilde yukarı yönlü bir trend aralığında alt çizginin altında kalmadıkça %5'lik alanda, yani şu anda örneğin 72, bir önceki dip 71.30, 71.30'un altında kalmadıkça bu çizgi ve üst çizgi aralığında bu bantta takip etmesini çok tatlı tatlı sadece izlerdim. Neden? Çünkü günlükteki şu rahatlık yüzünden. Başka hızlıca bakabileceğimiz var mı? Bu sefer 17.30'da hemen bakalım. Bir masa bakmıştık. Yine standartlardan konfrt'ye bakalım hızlıca. Günlükteki düşüşü şu alandan dönüşü beklemiştik, gelmemişti. Burada evet yine bunu çok net konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bu alandan alacağımıza bırakalım aşağı gelişini, yani 100 lirayla burada bekleyelim diye. Bu bir retest olabilir demiştik. Şu moru o yüzden çizmiştik. Keza bu yeşil olduğu zaman çizmiştik bunu. Evet, bu bir retest görüntüsünü almış. Şu an aşağı yönlü. Aşağıdaki destek 10'da demişiz. Neden burada demişiz? Hemen bakalım. Bu destek dirençlerin çizimleri önemli. Yani bunların çizimlerinde hemen şöyle daha belirgin hale getirelim.
Buradaki alanlar belirleyici bizim için. Yoksa bizim rastgele çizdiğimiz değil. Alıcı satıcıların birikim yerleri. Bakın ta nereden 24 Ocak 2023'ten beri burası defalarca ya destek ya da direnç olarak çalışmış bir bölge. Bu bölge inişine kadar çok uzak gözüküyor, görünüyor olabilir mi bakalım. Yani çok da grafikte uzak görünse bile %7-8'lik yine de ciddi bir rakam. Artık bu trend aşağı, şu an mesela Aselsan'da olan görüntü bunda da kısmen tam olarak bile olsa şu yükseliş artık aşağı yönlü farklı yerlerde mesela burada arayabiliriz dönüşünü 10.89'da ama en temel aranacak yer yani sağlam diyelim, en sağlam duvar şu an 10 civarında fiyat olarak. Burada 4 saatlikte dönüş aranabilir ama bakın şu şekilde, şu ne bu? Saatlik grafik. Saatlik grafikte burada çift dip olabilir mi denemesi yapılabilir. Nasıl yapılabilir? Şöyle yapılabilir. Bu görelim hemen. Alış pozisyonuna bakalım. Şu an buradan satın alsa bir kişi. Şu ikinci dibin altında kapanış yapmadıkça doğrusu çok yakın. Yani neckline'ı boyun bölgesi çok yakın. Bize istediğimiz oranı vermeyecek. O yüzden en iyi ihtimalle yine 1'e 3'ü yakalamak için emiri biraz daha aşağı verip yani şu en azından şuradan alıp şöyle 1'e 3 neckline bölgesi bu. Şöyle açalım biraz daha. Pardon. Takıldı biraz. 10.86 10.68 saatlik mum kapanışı, fitil değil ve 11.41'de kar alma. %5 az mı? Kimine göre ama örneğin burada sadece bu kadarlık ama. Yani bu fiyat 11.41'e gidildiği zaman mutlaka kar alımı bu. Bu günlük trendin değiştiği anlamına gelmeyecek. 4 saatlik trendin değiştiği anlamına gelmeyecek. Sadece 4 saatlik grafikte şu düşüşten bir çift dip yapısı çıkar mı beklentisi. Bu kadar. Burada kar aldıktan sonra bunun üzerinde kalırsa tekrar oyun planı kurulur ama burası kolay görünmüyor. Çünkü bakın burada günlük duvar var. Saatlik günlüğü kolay kolay biliyorsunuz yıkmıyor. Ancak içinde yer edinebilirse uzun süreçte o zaman oluyor bu işler. İstersen hocam tamamsa ben kendimi ekrandan alayım. Başka söylemek istediğim bir şey yoksa bugünlük tamam diyelim.
Yok hocam. Hı hı hı.
Bugün de biraz
Herkese geldikleri için çok teşekkür ederim.
akşam
Akşam ama akşam bir de sürpriz olacak değil mi hocam?
sürpriz, sürprizleri bizim için faydalı sürprizleri severiz hocam.
Evet. Yani Çekiliş yapacağız.
Çekiliş var. Akşam çekiliş var.
Evet.
O zaman bunun tweetini hızlıca hazırlayalım. Akşam çekiliş vakti olanlar zaten güzel bir sohbet yapmaya çalışıyoruz.
Tamam hocam.
Sağ olsun arkadaşlar da fena değil. Güzel katılımlar da oluyor. Çekilişle birlikte umarız daha da keyifli olacak herkes için akşamki yayın. O zaman şimdilik kapatıyoruz. X'ten bildirimleri mümkünse açın. Çekilişi kaçırmayalım. Hocam eline koluna emeğine sağlık. Görüşmek üzere.
Ellerinize sağlık hocam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.